Hemen bir video izleyelim. Şöyle partnerlik gitti. İzleyelim bakalım. Hadi hayırlısı. Dolunay. Ne olur.
Koşuyor.
Nereden açıktan koşuyor?
Oha.
Kardeşim sen vurursun. Bela okurlar, ben vururum. Toprak atarlar.
Amına koyacağım
Ama bir sağdan alıyor, bir üst taraftan alıyor, bir alttan alıyor, bir sol taraftan alıyor. Biraz yavaş hareket ediyor. doksan iki
Kerem aldım.
في سكة الأموال أروح لأول واحد احتجت له في سؤال كسر.
Oğlum ağız senkronizasyonu nasıl yapıyor? Gerçekten söylemiş mi?
خاطري ساعتها
Kerem bağışları at. Arkadaşlar tepsi abanın.
Bu ne ya? Silahlara bak. Silah yok ha. Çok kötü.
Sen hangi silah var?
Ee, bende U M P Bizon.
Tamam tamam gel. Gel. Bir tane vereceğim. Al bu. Bu güzel.
Ha. İyi, iyi, bendeki iyi ya. İyi, iyi şu an.
Yok yok yok. Bende var. Bende var.
Ha. Ben çok kullanmıyorum o silahı.
Solda git de araba bulalım.
Montajcının elinde şimdi bunlar nasıl değerlenir bir şey söyleyeyim mi sana? Hapşırdım, geğirdim, en son bir de şuraya sıçarsam iki milyon video.
Hep de klasik oynuyor.
Yeni modlar
Lan dur. Oo!
Oğlum Kerem bizi üst seviyeye atacak ha, ben size söyleyeyim.
Aman Allah'ım, TikTokçu hadi bakayım lan, oğlum arabaya binecektim lan.
Oğlum vallahi level iki olmak üzereyim lan.
Geliyorum ağzına. Geliyorum ağzına geliyorum.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum bro ne böyle? Bana Rezon hiçbir şey yapamaz. Bana Rezon hiçbir şey yapamaz.
Bunda değil, bunda gelmiyordu. Bunu gel. Tamam, olur olur olur.
Olsun olsun olsun.
Gel, olta geldi.
Geldi.
Ya geldi.
Ya doğru düzgün bir şeyler çıkarmadık ki daha. Dur ya, dur ya kardeşim daha bir dakika ya. Kuzgun kardeşimizin daha kız kuzgun güllerin üstüne düşmüş.
Level iki olduk. Arkadaşlar gruba yirmi kişi daha alabiliyoruz.
Affedersin, osursak orada ani bir
Sağ ol be Kerem.
O tayfa.
Teşekkürler Kerem. Hemen aralar aramızdan
İlan abi olmasa ben biliyorum onlara diyeceğimi de.
Sal baba, sıkıntı yok.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Sıkıntı yok baba. Olur böyle şeyler.
Bra Hüseyin'i aldım.
Terbiyesizlik yapma ya.
İsmi Bra olanları genelde alacağım.
Oha! Baker'ı niye vurdum ben de bilmiyorum.
Bura Yağız aldım.
Partnerlik bir tık gitmiş olabilir.
Bura Abdülkadir aldım.
Bu arada Baker'a ben o an içeri gittiydim. Ee, Tony şey yaptı, vurdu seni. Ben şey yapmadım ya.
Biriniz de tek
Bura Sıla aldım.
Olmadı.
Hileyim Kudul'u aldım.
Vurdum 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 vurdum. Vurdum vurdum. Allah tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ya gir gir gir.
Gel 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 gel, vurdum vurdum. Vurdum be. Tamam. Başardık.
Heyecan yok oğlum.
Ketumlu aldım.
Sakin olun lan.
Allah'ım bunu Türkler için yaptım arkadaşlar.
Enes Sait aldım. Bra Yusuf aldım.
Sait ne yapıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun Sait Allah aşkına?
Bra Kadir aldım.
Tamam aldım ben Sait'i.
Buraya gel buraya gel buraya gel. Sürün içeri.
Gel kaldır beni gel.
Oğlum az daha ölüyorduk lan.
Ben Eda'yı aldım.
Ne?
Lan?
Bile bile yandı yüreğim. Yandı yüreğim.
Yüksekten mi? Ulan
Mali, Mali nasıl yazılıyor aşkım? Mali demişsin de. Mehmet Ali mi?
Sait ne kadar naziksin.
Olabilirim ya.
Mehmet bin dokuz yüz otuz geldi sıkam spreyim hocam, arkasındaki A V M miydi onun? Vallahi A V M gibi bir şeydi. Selamünaleyküm, sen de mi geleceksin? Gel gel kurban gel. Gel kurban oldum gel. Gel de seni bir sprey manyağı yapayım. Çık ama kapış. Arkadaşını kurtaramazsın, gitti artık o. Lan nereye gidiyorsun? Manyak, öyle bir taktik mi var?
Hayattaki şansıma tüküreyim. Ben bir yere böyle adım atıyorum, pat birileri oradan bir arkadan bir önden ya. Bu nedir ya?
Yalnız üç x'im yok, ona biraz tiltim ha. Haberiniz olsun da. Oo.
Arkadaşlar bu gruba almak istediğim adamlar öncelikle bağışçı ve her yayını izleyenler olması lazım ki daha fazla kişi alabilelim. O yüzden önce çok yayını izlediklerini bildiklerimi ve bağışçıları alıyorum. Anladınız mı? Yani bana kızmayın. Ee, şu an otuz kişi alabiliyoruz bu Kerem'in sayesinde. Şimdi bağışçıları ekledim. Daha fazla kişi alacağım. Ha, bak şimdi ha, tabii ki chatte çok sevdiğimiz kişileri de ee, Habbe'nin filan sevdiği. Bu arada istek atmamış aşkım dediğin kişi. Ee, alacağız yani. Almak için almak için açtık zaten. Ailemiz büyüsün diye açtık. Kerem bu arada çok sağ ol bağışların için.
Bir de lootlamaya geliyor şerefsiz.
Bak izle abi, hareketi izle.
Oğlum ben yapamam canıma bak.
Abi sen bundan niye vuruyorsun?
Bildiğiniz gibi oyunumuzda bu şey geldi. Blood, e, Blood Pet. Ne lan bunun adı? Kuzgun. Ne bu?
Blood Rapper kardeşim.
Blood Rapper gelmedi kardeşim.
Kim o?
Ey Vural Üzül. Sen kimsin ya? Atlıyor bootcamp'e ölüyor. Bak bootcamp öyle oynanmaz. Aha böyle oynanır. İzle
Muhammed Ertaş. Bağışlar devam edecek alayım.
Alihan burayı kes.
Burayı koyma.
Topuklu ayakkabıya dağıldı.
Vural Üzül diz.
Bırak lan lan oğlum sen uyandır.
Bir canım bir canım bir canım.
Abi açtı adam ya.
Bu nasıl oldu lan?
Adam direkt bitirmiyor. Ersin tek sene oynama bence.
Ah! Yapma. Aa lan öldü.
Alana mı öldü?
Alan öldü aynen vurdum alan öldü.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Anlıyor musun? İşte bu kadar. Selamünaleyküm. Hasan alayım ya.
Aleyküm selam.
Bruh. Ceyhun abi istek atmış. Hemen alalım abi Ceyhun abi.
Değil mi? Helal. Diğeri nerede?
Ceyhun abi emin misin abi?
Uy, uy, uy. Ali. Kit alırım, kit alırım, kit alırım, kit alırım. Kolu çarpıldı Ali'nin.
Gel, gel abi gel.
Özel sandık geldi ha. Zamanında beş bin uca bastıydım. Hiçbirini çıkartamadıydım. Vay be.
Zaman geri aksın.
Kerem çok sağ ol be.
P U B G kanalındaki ilk kutu açılım videosu olacak. Arkadaşlar eskiler eskide kaldı ama güzel kaldılar. Oradan beri buraya takip eden izleyicilere selam olsun. Buradan Azerbaycan'a da selam olsun. Old'dan Azerbaycan'a, Old'dan Türkiye'ye de selam olsun. Herkese selam olsun.
Türkiye'den Azerbaycan'a da selamlar abi.
Verdik ya.
Abi, Royal Pasal abi, Boç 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 abi, Boç abi, Royal Pasal abi, Boç abi, Royal Pasal abi, Boç abi, Royal Pasal abi.
Sinirlerim bozuldu bir
Ya şu bağış atanlar istek atmıyor. İstek atmanız lazım aile grubuna katılmak için. Sonra bağış atın. Bulamıyorum kimseyi.
Aa üstte benzin var abi alayım.
Kerem çok sağ ol bro. Kerem bizi üç level yapacak.
Tutuyormuş kendisini. Ah!
Ah!
Oh my goodness man. Ben neredeyim ya? Oo.
Kim yaptı?
Beyler. Küçücüğüm ben ha. Wee. Yer, bak şu an yok oldum mesela, yerin altına girdim.
Araca bin abi. T'ye geliyor mu abi?
Surprise!
Ah! Oğlum niye pikliyorsunuz? Zaten bayıldım. Furkan sen kaldın.
Geri gel geri Furkan.
Furkan Oğlum minnacığım ya.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya. Tamam.
Hayır! Olurdu bunlar be ya. Ya dörtte basmazsın bu oğlum.
Şimdi bir dakika. Benim anlamadığım bazı şeyler var arkadaşlar. Bunlar da mı var? Oraya Allah! Allah! El S ve haydi hurra! Hurra El S. Allah! Tamam, daha söz oynatmamız var gibi arkadaşlar. Bir dakika.
Araplara yapsın, ay yaptığımı düşünsene bunu. Araplar çıldırır ha. Nereden lan Araplar? Nereden? Aha. Aha. Alıyorum. Hı. Lan!
Fail. Muhammed. Hemen alıyorum.
Bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Lan.
Oğlum Muhammed yoksun ki istek atanlardan.
Bir de hala like atmadıysan çıkmadan bir like. Çıkmadan. Ağzına tüküreyim. <laughs> Kesin atmadan çıktı.
Allah kahretsin.